Başla.
Selam, herkese merhabalar.
Herkese merhabalar.
Umarım herkes iyidir.
<laughs> Bugün bitti. <laughs> Kestik.
<laughs> Sen iyi misin?
İyiyim. Fena değil.
Nasıl gidiyor?
İyi gidiyor. Senin düğün ne zaman?
İyi, koşturmaca işte. Bilmiyorum, pandemiye bağlı.
Pandemiye bağlı. Şimdi yaş.
Tabii lan bu ortamda düğün mü yapılır?
Ah, evet.
Yaz sonu olabilir ama belki duruma göre.
Tamam, biz niye buradayız hemen <clears throat> insanlara açıklayalım. Başla.
Biz niye buradayız? Biz fotoğrafla ilgili sohbetler edeceğiz. Konuklar alacağız, onlardan dinleyeceğiz. Sektörle ilgili neler oluyor, neler bitiyor. Ama biz kendimizi tanıtsak mı acaba?
Tanıtalım.
Ben Kutay, Murat.
Kutay, Murat.
Biz Akdeniz Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi Fotoğraf Bölümü mezunlarıyız.
Evet.
iki bin on beş yılında mezun olduk.
Evet.
Murat hala eğitim öğretimin içerisinde bir şekilde.
Evet.
O kendi anlatır. Şu anda doktorayla uğraşıyor.
Evet.
<laughs> Evet. Ee, aynı zamanda da işlerimiz var, çalışıyoruz sektörle ilgili. Hem fotoğraflar çekiyoruz, videolar çekiyoruz. Yıllardır bu işin içerisindeyiz. Dedik ki artık bir kanal kuralım.
Evet.
Bir de çok gelmeden, sıkmadan sohbet edelim, muhabbet edelim.
Evet. Şimdi fotoğrafın bizde aslında iki tane boyutu var. Biri ticari boyutu burada. Yani ben de işin içindeyim tabii de. Bir de sanatsal boyutu var. O da benim tarafımda kalacak biraz. İşte böyle birazcık çarpıştıralım, konuşalım. Ne yaparız, ne ederiz, neler anlatabiliriz insanlara diye. Ee, Kutay işin ticari boyutunu benim nezdimde en azından temsil edecek. Ben de işin sanatsal boyutunu temsil edeceğim.
Ne, ben edemiyor muyum sanatsal bu Ha.
Edebiliyorsun işte, işin güzel tarafı o zaten.
Tamam.
Ben de ticari boyutunu da temsil edebiliyorum.
Senin kadar olmasa da. Tabii, evet.
Ha işte o yüzden. Ben mesela şu an bu videoyu Pan Fotoğraf Stüdyosu'nda çekiyoruz Antalya'da. Bizim kendi fotoğraf stüdyomuz. Ee, yani işin zaten ticari ayağının da içindeyim ben. Kutay da işin sanatsal boyutunun içinde zaten. Ama ağırlık verdiğimiz alanlar birazcık daha farklı. Ben yüksek lisansı bitirip doktoraya başvurdum. Ee, işe birazcık da fotoğrafı en azından o taraftan devam etmek istiyorum. Kutay da işin ticari kısmından devam etmek istiyor. Şu an bir firmada ne yapıyor? Fotoğrafla alakalı bir takım evet. işler yapıyor. Yani gene kendi alanında çalışıyor ama ticari boyutta. Ee, neler olacak diye düşündük. Etrafımızda bir sürü insan var. Fotoğrafla uğraşan hem ticari olarak hem sanatsal olarak. Onları konuk alırız. Onlarla birlikte konuşuruz dedik. Tam şurada ortamızda otururlar diye düşünüyoruz ama şu anki görüntü birazcık dar gibi.
Aynen.
Buna bir formül buluruz muhtemelen.
O bulunur ya, bir ilerleyen videolarda olacağı için o konuklar ona göre bir şekil almayı planlıyoruz yani. Şu anda biz birazcık ikimiz şey yapacağız.
Ha, aynen. Yani bir, bir on video falan bizi göreceksiniz sürekli.
Muhtemelen böyle devam eder. Aynen.
Sonrasında insanlar gelmeye başlayacaklar diye umuyoruz. Ee, bir de şöyle düşündük. Yani açıkçası benim bu projeye atılmamdaki sebep şuydu. Ee, bildiklerimizi insanlara anlatmak benim çok hoşuma gitti. Bir, çok kısa bir dönem Akademisyenlik yaptım. Ee, karşınızda böyle öğrenmeye hevesli insanlar, öğrenciler size bakıyor. Sizin anlattıklarınızı doğru kabul ediyor. Bu güzel bir tatmindi benim için. Bunu o kısa dönemde bırakmayıp şu an boş olduğum dönemde daha farklı insanlara bunu öğrenmek, bilmek ya da dinlemek isteyen insanlara ulaştırabilirim istedim. Kutay da bu konuda hevesli. Bakmayın öyle durduğuna yani. Durum bu. Ee, başka kanalın içeriğiyle ilgili.
Bir de şeylerden bahsedelim. O konuklar, şöyle söyleyelim size. Fotoğraf dediğimiz anda çok fazla dal var. Moda fotoğrafı var, belgesel fotoğraf var, tanıtım fotoğrafı var, reklam fotoğrafı var, düğün fotoğrafı var, event fotoğrafı var.
Evet.
Yani çok fazla belki aklımıza gelmeyen şu anda şeyler var. Dal dal bunlara girip ve konuklar alıp, örnek veriyorum, gelin damat fotoğrafında kim iyiyse onu çağırıp buraya onlardan dinleyip hem sektörsel şeyler hem onların hikayeleri, yaptıkları işler, e, memnunlar mı değiller mi, nasıl çekiyorlar, hangi ekipmanları kullanıyorlar, bunlara gireceğiz.
Evet. Tabii bu iş ilk başta Antalya özelinde olacak.
Tabii tabii Antalya özelinde olacak.
Yani bizim çevremiz çok uzun zamandır <clears throat> bu sektörün içinde olduğumuz için birazcık geniş ama Antalya sınırları içerisinde geniş.
Tabii.
Var İstanbul'da, Ankara'da çalışan eden gene sektörde arkadaşlarımız ama pandemi koşulları, onları buraya çağırmak, burada ağırlamak, geri göndermek, daha yolun çok başındayız. Belki ileride olur. Ee, sizin burada göreceğiniz insanlar da hani Türkiye'nin ya da dünyanın en iyi atıyorum moda fotoğrafçısı olmayacak. Ama bizim gördüğümüz işlerini takdir ettiğimiz e, ve tabii yani ileride olur.
İleride yaparız ki, çağırırız ki.
Ama bunların hepsi bütçe meselesi tabii ki.
E tabii.
Yani bizim bu işi önce biz e, yapmak istediğimiz için yapıyoruz. Maddi bir beklentimiz, o çok para kazanırız, YouTuber oluruz falan gibi bir düşüncemiz yok. Ama ileride olursa bu işten para kazanmaya başlarsak neden olmasın? Olur yani.
Vallahi.
Değil mi? İnsanlar gelirler, güzel güzel otururuz, sohbet ederiz.
Ya en azından e, sen buradasın, ben başka bir yerdeyim. Görüşemiyoruz. En azından görüşmüş, sohbet, muhabbet etmiş olacağız yani.
Tabii tabii. Evet, aynen. <clears throat> Durum bu. Ve güzel, ben böyle hoşuma gidiyor yani konuşuyor olmak, sohbet etmek, insanların bunu izleyecek olması. Şimdi bir tane de bir videomuz daha var. Bunu tekrardan yaptığımız bölüm sıfır. O çok <laughs> çok kalitesiz. Şu an burada iki tane ışık var. Arkada normal benim stüdyoda kullandığım beyaz perdemiz var. Ee, ışık olmayınca tabii fotoğrafta ya da videoda birazcık sıkıntı çekiyoruz. I S O'ya abanınca nereye kadar abanabilirsiniz? İşte grenler oluyor, onlar oluyor, bunlar oluyor. Bir de benim işte yeşilde çekelim arkaya bir şeyler ekleriz gibi bir düşüncem vardı ama o da çok mümkün olmadı. Köşeleri falan düzgün almadı. Yani özetle kalitesiz bir test videomuz var zaten. Orada da e, Bunları gene konuşmuştuk.
Ama sen kaldırdın değil mi onu?
Yok, o yüklü ama şey aramalarda çıkmıyor. Ha. Bağlantısı olanlar izleyebiliyor. Sırf o videoyla üç beş kişiye falan izlettik herhalde değil mi onu? Fikir almak için. Ee, yani hani bir, bir birazcık bizi tatmin edecek bir izlenmesi var <laughs> videonun.
Ya yakın çevreye, aileye izlettik yani. Kaç oldu?
Abone de var.
Abone var evet.
Aboneler de oldu. Yani bu güzel bir şey. Bizim de zaten e, aslında güvendiğimiz şey de o birazcık. E, görünce izleyecek insanlar olduğunu düşünüyoruz. Durum bu.
Bir de tanıtımını, reklamını yapmadan hiç yani.
Tabii tabii. Yani dediğim gibi aramalarda çıkmayan bir video.
Ya annemize gönderdik, babamıza gönderdik yani.
Aynen öyle. Durum bu. Ee, yakın zamanda yapacaklarımız da bir e, Kutay beş D Mark dört kullanıyor. Onunla ilgili bir video yapacağız. Ben X T dört kullanıyorum. Şu an bir videoyu X T dörtte çekiyoruz Fuji. Ee, onunla ilgili bir video yapacağız. Sonra ikisini bir kıyaslama yapacağız. Çünkü Kutay aynalı tercih ediyor. Ben aynasız tercih ediyorum. Ee, neden bu tercihleri yapıyoruz? Ticari anlamda bir de sanatsal anlamda. Onlara bir bakacağız. Ee, sonrası da gelecek işte.
Aynen. Onları zaten diğer videolarda da paylaşırız yani. Ama bundan sonra bir benim kullandığım makine, Murat'ın kullandığı makine. Artıları eksileri neler, bize ne katıyor, ne götürüyor onları konuşacağız. Bu videoda böyle olsun.
Hangi sıklıkta yaparız bu işi? <laughs> Şimdi ben buradayken kayıt altına alayım mı? Ben daha rahatım Kutay'a göre. Çünkü zaten benim olduğum stüdyoda çekim yapıyoruz. Kutay ne zaman istese çıkıp gelip burada video çekebiliyoruz. Ama Kutay'ın da gelebilmesi gerekiyor. O da çalıştığı için birazcık sıkıntılı.
Aa. Evet sıkıntılı ama onu artık bir şekilde ayarlayacağız. Çünkü biz ben muafım <laughs> yasaklardan. Bana yasak yok. Yani haftada e, bir kesin video gelecek.
Tabii haftada bir gelmesi gerekiyor zaten.
E, o duruma bağlı belki haftada ikiye de çıkartabiliriz. Onu zaten sizlerle paylaşmış olacağız.
Ee, şimdilik bizden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.